Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte daha önce birçok sektörü ele almıştık. Tekstil sektörünü ele alacağız. Bakalım tekstil sektöründe hangi şirketler ön plana çıkacak? Evet, hazırsanız artık videomuza başlayabiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hemen ben vakit kaybetmeden videomuzun konseptine başlamak istiyorum. Öncelikle FAVÖK büyümelerine bakalım. Bakalım FAVÖK büyümelerinde hangi şirketler enflasyonun altında kalmış? Enflasyon büyümemiz kaçtı bizim? yüzde yüz seksen beş. Yani yüzde yüz seksen beşin altında kalan şirketleri de eleyeceğiz ilk safhada. Hemen şöyle e, kalemimizi alalım. Bakalım mesela yüzde yüz seksen beşin altında kalan hangi şirketler var? Bakalım ilk baktığımız zaman mesela Arsan'a bakalım. Mesela Arsan'da yüzde yüz on dokuzluk bir net kar, pardon FAVÖK büyümesi var. yüzde seksen sekizlik de bir net kar büyümesi var. Yani iki büyüme de ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Bu yüzden Arsan'ı ilk olarak elemek istiyorum. Şimdi gelelim diğer bir şirketimize. Diğer bir şirketimiz burada ateks. Ateks'e baktığımız zaman da yüzde doksan sekiz FAVÖK'ün düştüğünü görüyoruz. Net karımız da burada negatife düşmüş. Yani ateks ne yazık ki yine bir başka şirketimiz olacak elenen. Hemen Ateks'imizi de eleyelim. Şimdi gelelim üçüncü şirketimize. Ee, burada Bilici Yatırım'a baktığımız zaman yüzde yüz dokuzluk bir FAVÖK büyümesi var. Ee, bu da ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Bu yüzden Bilici Yatırım'ı da bakın burada elemek istiyorum. Hemen Bilici Yatırım'ı da burada eleyelim. Şimdi e, baktığımız zaman bakın burada bossa bir sonraki şirket olarak dikkat çekiyor. yüzde altmış ikilik bir FAVÖK büyümesi var. yüzde yüz yirmi beşlik de bir net kar büyümesi var. Bu iki büyüme de ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Bu yüzden Bossa'yı da eliyoruz. Hemen Bossa'yı da eleyelim. Şimdi diğer bir şirketimizde baktığımız zaman burada FAVÖK büyümesine yüzde yüz otuz üç ile issen, bakın İşsen'e baktığımız zaman yine enflasyonun altında büyüdüğünü görüyoruz. Bu da e, yine istemediğimiz bir olay. E, bundan dolayı İşsen'i de bir sonraki elenen şirketler listesine ekliyoruz. Hemen İşsen'i de şöyle eleyelim. Şimdi listemizin altına devam ettikçe burada bakın Lüks Kadife'nin olduğunu görüyoruz. Lüks Kadife FAVÖK olarak yüzde elli büyümüş. Net kar olaraksa yüzde yirmi dört büyümüş. Yani bu büyümeler ne yazık ki enflasyonun altında kalmış. Lüks Kadife'de bir sonraki elenen şirketimiz oluyor. Hemen Lüks Kadife'yi de eleyelim.
Şimdi baktığımız zaman bir sonraki şirkette burada Rubenis Tekstil FAVÖK anlamında dokuz aylıkta yüzde on bir büyüdüğünü görüyoruz sadece. Yani yüzde yüz seksen beşin çok çok altında. Bu arada yüzde yüz seksen beş dediğimizde yani şu bakın FAVÖK büyümesi de bakın bu bizim e, ENAG enflasyonumuz. Yani ENAG enflasyona göre büyüyen şirketleri bir listede tutmaya devam ediyoruz. Bunu da söyleyelim. Yani burada bir sonraki şirketimiz de bu arada Rubenis Tekstil olacak. Bu yüzden Rubenis'i de şöyle eleyelim. Şimdi aşağıya devam ettikçe bakın burada bir sonraki şirketimizin de Söktaş olduğunu görüyoruz. Söktaş FAVÖK olarak kötü, net kar olarak ise yine kötü kalmış büyüme anlamında. Bu yüzden Söktaş'ı da hemen eleyelim burada. Şimdi bir sonraki şirketimiz de burada Sun Tekstil. Sun Tekstil'in FAVÖK büyümesi yüzde yetmiş sekiz, net kar büyümesi yüzde yüz otuz sekiz dokuz aylıkta. İki büyüme de enflasyonun altında kalmış. Hatta bakın FAVÖK büyümesi yani TÜİK enflasyonunun bile altında kalmış. Bu yüzden e, Sun Tekstil'i de bir sonraki elenen şirketler olarak e, şöyle eleyelim bunu da. E, burada diğer bir şirketimiz de Suwen Tekstil. Suwen'de bakın FAVÖK olarak yüzde yüz altmış üç büyümüş. Bu da yine ENAG enflasyonunun aşağısında. Bu yüzden Suwen Tekstil'i de burada elemek istiyorum. Hemen Suwen'i de eleyelim. Şimdi burada eleyeceğimiz son şirkette FAVÖK büyümesi anlamında Yataş olacak. Yataş'a baktığımız zaman da bakın FAVÖK büyümesi yüzde yüz on iki, yani ENAG enflasyonunun altında kalmış. Bu yüzden ben Yataş'ı da bu anlamda elemek istiyorum. Hemen Yataş'ı da şöyle eleyelim. Evet, FAVÖK büyümesine baktığımız zaman artık elemelerimizi tamamladık. Gelelim diğer bir kriterimize. Diğer kriterimiz burada net kar büyümesi. Net kar büyümesine baktığımız zaman da burada e, ENAG enflasyonun altında kalan bir tane şirket var. Daha doğrusu bu ENAG enflasyonla alakası yok. Burada bakın net karının Ensari şirketine bakın net karının yüzde otuz dokuz azaldığını görüyoruz. E, bu da ne yazık ki istenmeyen bir durum. Bu yüzden Ensari'yi de e, büyüme anlamında eleyeceğimiz son şirket olarak e, listemizden siliyoruz. Evet, şimdi büyüme anlamında baktığımız zaman bakın burada kaç tane şirket kaldı. Şöyle bir sayalım bunları. Ee, öncelikle dagi kalmış, Derim kalmış, desa kalmış, Hatek kalmış, krtek kalmış, Menderes Tekstil kalmış, Vakko Tekstil kalmış ve de Yunsa kalmış. Yani toplamda burada sekiz tane şirket kalmış. Şimdi gelelim diğer kriterlerimize bakalım. Bakalım buralardan hangi şirketler elenecek. Şimdi öncelikle halka açıklık oranına bakacağız. yüzde altmışın üzerinde herhangi bir şirket var mı? Burada olmadığını görüyoruz. Yani bütün şirketler halka açıklık oranı olarak gayet makul. Aktif karla baktığımız zamansa bakın burada dagi şirketinin yüzde iki nokta dört olarak kalmış. Bakın bu da e, aktif karlığın düşük olduğunu gösteriyor. Hatta öz sermaye karlı da yüzde beşlerde kalmış. Bu anlamda gerçekten de düşük kalmış. Yani çarpanlar da bakın otuz sekiz mesela pahalı kalmış. FAVÖK, FAVÖK yine pahalı kalmış. Yani bakın özellikle F K anlamında sektör ortalaması on iki iken otuz sekiz oldukça pahalı gözüküyor. Yani ben burada Dagi'yi elemek istiyorum.
Şimdi diğer bir şirketimiz de burada bakın Derim, bakın Derim şirketi. Derim'in aktif karlılığı yüzde üç nokta üç, öz sermaye karlılığı yüzde yirmi yedilerde. Bakın bu anlamda iki anlamda da yani iki karlılık anlamında da şirket sektörüne göre ne yazık ki kötü kalmış. Ee, bakın F K'da sektörüne göre pahalı kalmış. Yani burada diğer çarpanlar ucuz gerçi ama yani karlılık olarak iyi olmadığı için Derim'i de ben burada elemek istiyorum. Hemen Derim'i de eleyelim. Şimdi aktif karlılığa baktığımız zaman burada elenen bir diğer şirketimiz de hatek olacak. Bakın Hatek'in yüzde sekiz nokta ikilik bir aktif karlılığı var. yüzde on dört nokta sekiz yani yüzde on beşlikte bir öz sermaye karlılığı var. Yani bu ikisine baktığımız zaman e, ne yazık ki şirket sektörüne göre, bakın sektör ortalamasına göre e, karlılıkları düşük kalmış. Hemen bunları da şöyle bir eleyelim. Şimdi aktif karlılığa baktığımız zaman burada eleyeceğimiz son şirkette Menderes Tekstil olacak. Bakın Menderes Tekstil'in de aktif karlılığı yüzde altı, öz sermaye karlılığı yüzde on dokuz nokta sekiz yani yüzde yirmi dersek e, burada sektör ortalamalarına göre e, düşük kalmış. Bu yüzden karlılıklarının zayıf kaldığını düşünebiliriz. E, bundan dolayı da Menderes Tekstil'i de elemek istiyorum. Aslında bakın net kar büyümesi anlamında inanılmaz bir net kar büyümesi. yüzde yirmi üç bin kırk bir. İnanılmaz bir büyüme bu. Ee, ama burada karlılıkları hala bakın sektörüne yetişememiş. Bu yüzden Menderes Tekstil'i ben burada elemek istiyorum. Evet, karlılıklara yani aktif karlılığa baktığımız zaman elemelerimizi tamamladık. Öz sermaye karlılığına bakalım. Öz sermaye karlılığı yüzde otuz dört ortalama var. Ee, yüzde otuz dördün üzerinde bütün şirketlerin e, karlılık, karlılığa sahip olduğunu görüyoruz. E, bu yüzden öz sermaye karlılığından da hiçbir şirketi elemiyoruz. F K'ya baktığımız zaman hiçbir çarpanın böyle abartı pahalı olmadığını söyleyebilirim. P D D D'ye bakarsak bir miktar burada Yunsa pahalı kalmış ama yine şöyle absürt bir pahalılık değil. Yani dört yirmi üç olsa mesela yirmi falan olsaydı Yunsa'nın P D D D'si o zaman çok pahalı derdim. E, F D F V'ye baktığımız zaman da bakın burada dokuz kırkın bütün şirketlerin altında kaldığını görüyoruz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Piyasa değeri bölü satış anlamında da yine çok absürt pahalı kalan bir şirket olmadığını söyleyebilirim. Yani iki kırk yedili bakın burada desa var. Ee, onun dışında iki otuzlu bir Vakko var. iki on dokuzluk bir Yunsa var. Yani burada e, bir miktar yukarılarında kalmış ama e, çok da pahalı değil yani baktığınız zaman. Yani bu anlamda e, tekstil sektöründe ön plana çıkan dört tane şirket olduğunu söyleyebilirim. Bunlar da neler? Hemen sayalım bunları da. İlk şirketimiz desa, daha sonra K R Tek, daha sonra Vakko var ve daha sonra da Yunsa olarak karşımıza çıkmış. Şöyle büyümelerine bakalım. Daha sonra karlılıklar çarpanlara da göz gezdirelim. Şimdi FAVÖK büyümesine baktığımız zaman ön plana çıkan şirket burada bakın Yunsa yüzde bin beş yüz doksan yedilik bir FAVÖK büyümesi var. Net kar büyümesi anlamında da burada yine Yunsa'nın negatiften pozitife geçtiğini görüyoruz. Onun dışında Desa'nın da inanılmaz bir net kar patlaması var. yüzde iki bin iki yüz civarında bir net kar büyümesi olmuş. Aktif karlılık anlamında yüzde yirmi dokuzla Vakko ön plana çıkıyor. yüzde seksen sekiz nokta sekizde de Yunsa'nın bakın öz sermaye karlılığında ön plana çıktığını görüyoruz. F K anlamındaysa daha doğrusu bütün çarpanlara baktığımız zaman bakın K R Tek'in burada en ucuz şirket olduğunu söyleyebiliriz. Bakın F K dört seksen altı, P D D'de iki altmış yedi, E, F D FAVÖK beş sıfır sekiz, piyasa değeri bölü satış da sıfır nokta doksan sekiz. Yani burada evet, pahalılık, ucuzluk anlamında, çarpan anlamında K R Tek ön plana çıkıyor. Öz sermaye karlılığı anlamında Yunsa, aktif karlılık anlamında Vakko, e, büyüme anlamındaysa bakın yine Yunsa'nın ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Evet, biraz da büyümelerden sonra gelelim biraz da işin marj kısmına bakalım. Bakalım hangi şirketin marjları iyi, daha doğrusu hangi şirket marj anlamında lider. Şimdi DESA'ya baktığımız zaman brüt kar marjımız yüzde kırk bir nokta elli iki, bakın şurada göreceksiniz. DESA'nın yüzde kırk bir buçukluk bir brüt kar marjı var. Diğer şirketlerin brüt kar marjına bakalım. Mesela K R Tek'in yüzde otuz ikilerde, bu anlamda desa daha iyi. E, Vakko'ya baktığımız zaman yüzde altmış beşlik bir brüt kar marjı var. Şu ana kadar en iyi brüt kar marjına sahip şirket. Son olarak Yunsa'ya baktığımız zaman o da yüzde kırk nokta elli sekiz. Yani bu anlamda, e, en iyi şirket Vakko olarak kalmış brüt kar marjı anlamında. Şimdi FAVÖK marjına bakalım. FAVÖK marjına da bakın. Bu arada marjlara yıllık bazlı bakıyoruz, onu da söyleyelim. FAVÖK marjı DESA'ya baktığımız zaman yüzde yirmi beş. Gelelim diğer şirketimiz K R Tek'e baktığımız zaman FAVÖK marjı yine yüzde yirmi beşlerde. Vakko'ya baktığımız zaman yüzde otuz beşlerde mesela bu anlamda yine, e, marj anlamında Vakko'nun daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. E, Yunsa'ya baktığımız zaman da bakın yüzde otuz bir, yani yine marj anlamında baktığımız zaman Vakko'nun lider olduğunu görüyoruz. E, şimdi E, son olarak net kar marjına bakalım. Net kar marjında da burada DESA'ya baktığımız zaman yüzde on dokuzlarda. Diğer bir şirketimiz olan K R Tek'in yüzde yirmilerde. Vakko'ya baktığımız zaman Vakko'nun yüzde yirmi dörtlerde, bakın yine Vakko şu an birinciliği aldı. Ee, diğer şirketimiz de burada Yunsa, o da yüzde yirmi bir buçuk. Yani net kar marjında olsun. Şöyle işaretleyelim tekrardan. Brüt kar marjında, FAVÖK marjında ve net kar marjında da e, bu sefer Vakko'nun ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Aslında sektörel bazı baktığımız zaman Vakko çok ön plana çıkmıyordu ama marjlara baktığımız zaman da Vakko'nun ön plana çıktığını söylemek istiyorum. Evet, tekstil sektöründeki incelememizin de sonuna geldik. Geriye dört tane şirketimiz kaldı. Bunları tekrardan sayalım. E, desa var, K R Tek var, Vakko var ve de Yunsa var. Evet, bu dört şirketimiz tekstil sektöründe ön plana çıkan dört tane şirket. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Ayrıca e, özel videolara erişmek için ise bize, bizlere katıl butonuyla destekte de bulunabilirsiniz diyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.